Bunlar sana son satırlarım. Aklımla kalbimin savaşından kalan, yorgun, bitkin düşmüş şu yüreğimden, kanlar içinde damlayan son duygular. Gözlerin yine karşımda, sevdan içimde. Titrek bir elle yazıyorum bunları sana. Öyle aham şaham bir hayatım olmadı benim. En güzel günlerimin özünde sen vardın. Mutluluğu senin yanında, kokunda buldum ben. Büyük hayallerim de olmadı hiçbir zaman. Tutabildiğim tek dilek sendin hayatımda. Kabul olmadığına en çok kırıldığımda, yaralar içinde girdik bu savaşa biz seninle. Oluru da yoktu, olacağı da. Beklediğimiz en acı sonu yaşadık sonunda. Ayrılık ortadan biçti bizi sevgili. Onca şeyden geri kalan bir avuç gözyaşı artık. Bir avuç gözyaşı. Benim hayatımda her şey zamansız oldu zaten. Zamansız büyüdüm mesela. Hep çocuk kalmak istedim. Gençliğim zamansız oldu. Büyümeyi hiç istemedim. İnsanlarla dostluğum zamansız oldu. Vaktini bilemedim. Sevmelerim zamansız oldu. Hazır değildim. Tam her şeyi geride bıraktım dediğimde sen de zamansız geldin bana. Yaralı ve yorgundum. Savaşamadım. Çocukluğumu kaybettiğimde canım yandı. Gençliğimi kaybettiğimde içim sızladı. Dostlarımı kaybettiğimde üzgündüm.
Sevdiklerimi kaybettiğimde yüreğim yandı. Ama seni kaybettiğimde işte bunun adını koyamadım. Çünkü bütün bu acıları bir anda yaşadım. Şimdi geride kalan sensiz, sessiz, yorgun, bitkin bir hayat. Yorgun, bitkin ve sensiz bir hayat. Sensiz, sensiz.